Efendim, neredeyiz tabii ki? Baysal TV mutfağındayız. Bir pazar kahvaltısı. Artık müsaade edin de yani biraz pizza ara vereyim dedim, değil mi efendim? Gittim yağ da aldım. Görüyorsunuz. Heh. Burada efendim siyah salamura zeytini yeni aldım. Evet. Bu altında kırık yeşil zeytin var. Tereyağı var. Tereyağı var. Haşlanmış yumurta var. Kaşar peyniri var. Domates, salatalık, söğüş var. Çay var. Ve ekmek var. Peçetem de rulo bitmişti efendim. Onu da ve efendim bu kadar kahvaltı hazırlamama rağmen mutfak tezgahını görüyor musunuz? Evet, bunu da yeni aldım efendim. Şunları tertemiz. Ve ayrıca geçenlerde 1 kilo biber dolması almıştım. <coughs> Yarım kilosunu yapmıştım. Yarım kilosunu da şimdi <coughs> kahvaltıdan sonra akşam yemeği olaraktan efendim. Bakınız biber dolmamız ne kadar. Geçenki zeytinyağlıydı. Şimdi kıymalı efendim. Evet. Değişiklik olsun dedim. Öyle. Yoksa çürüyüp gidecekti yani biber. Evet, nasıl, beğendiniz mi İsmail Bey? Evet. Siyah salamura zeytin efendim. Altında kırık yeşil zeytin. Tereyağı. Şurada şekerim var. Toz şekerim. Burada tereyağı var. Burada yumurta var. Haşlanmış yumurta. Burada da kaşar peyniri var. <coughs> Burada da efendim salatalık ve domates söğüş. Burada da çay var. Nasıl Deryacığım? Bir pazar kahvaltısı yapsın ablan dedim, Sibel ablan. Nasıl olmuş canım? Güzel olmuş mu? Akşamki yemeğimi de söyleyeyim sana Derya. Şu an sesim geliyor mu Derya? Aa, sesim geliyor mu gelmiyor mu?
Geliyor. Aman boşuna gitmesin emeğim. Ha, evet. Siyah zeytin, kırık zeytin, yeşil, haşlanmış yumurta, tereyağı, teremyağı, söğüş domates, salatalık, kaşar peyniri, çay, ekmek ve gittim, yağım yoktu biliyorsunuz, kaç gündür diyordum yağ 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 yağ. Gittim aldım efendim yağ. Ondan sonra rulo peçete aldım. Şurada görüyorsunuz. Evet. Burada Lipton çaylarım var. Evet, Lipton çay. <clears throat> Sarımsak aldım. Soğan aldım. Patates aldım. Yeşil biber aldım. Domates aldım. Aklıma daha ne ya valla, işte bu temizlik malzemelerini aldım. Yani. Ve akşamki yemeğimde geçenlerde 1 kilo biber dolması almıştım. Tek olduğum için yarım kilosunu yapmıştım efendim. Yarım kilo dolapta duruyordu. Eğer bugün de yapmasaydım kasaba uğradım. Az bir şey kıyma aldım. Ondan sonra değerlendirdim. Bu da akşamki yemeğim efendim. Geçenkini zeytinyağlı yapmıştım. Bu seferki kıymalı. Evet. Bir pazar kahvaltısı efendim. Sibel Baysal mutfağından tertemiz görüyorsunuz değil mi? Her taraf. E hadi bana afiyet olsun. Değil mi efendim?